Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi benim bu videomda şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Şimdi bugün iki bin yirmi dört yılına gireceğimiz için, yani saat bugün değil de şu an girmeyeceğiz arkadaşlar. Böyle gece on ikide falan ya da sıfır sıfırda gireceğiz. Bu yüzden e, bunu bugün atmayacağım arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi dört yerine. iki bin yirmi dört yerine arkadaşlar ne zaman atacağımı hemen söylüyorum. Ee, Şubat'ın ya on dördü atarım ya da on beş atarım. Yok, on dört ve on beş, on dört ve on beşe atmam arkadaşlar. Ee, on dört on beşe atamam. on dördü zaten e, sevgililer günü. on beşte annemin doğum günü arkadaşlar. Bu yüzden ben bunu e, iki bin yirmi dördün arkadaşlar Şubat'ın e, bir dakika arkadaşlar, Şubat'ın kaçı atayım? on altı veya on yedisi atayım. Çünkü arkadaşlar neden diye sorarsanız hem biz böyle kızlarla ikide bir küsüp duruyoruz. Arkadaşlar burada H, H, A, S olan şeyler Havanur, Hiranur, Asya ve Serra arkadaşlar. Bir de Alina var arkadaşlar. Alina ile biz hiç küsmediğimiz için Alina'yı koymadım. Çünkü Alina ile biz hiç küsmüyoruz. Biz birbirimizi çok seviyoruz ve YouTube kanallarımızda bazen aynı videolar atıyorduk. Arkadaşlar hatta benim böyle editlerim vardı. Böyle Blackpink edit yapıyorduk işte. Sonra işte arkadaşlar giften böyle birbirimizi bulup atıyorduk. Sonra böyle telefonu ikinci telefonla şey yapıyorduk, atıyorduk. Sonra şarkı buluyorduk. Arkadaşlar bu arada bakın unutmayın, Şubat'ın on altısı veya on yedisi atacağım. O zaman bu şu ana kadar izlediyseniz sizleri çok seviyorum. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, sizleri çok seviyorum. Bye bye.